Evet, merhaba. Şimdi de en iyi yağ yakan kalça egzersizleri. Kalça bacak isteyenler için. Lunge'la başlıyorum. Biraz küçük bir ısınmamı yaptım ama unutma, her videomda söylüyorum. İlk önce küçük bir ısınmanı yap, ondan sonra bir sağ bir sol. Lunge'da önemli olan şey neydi? Bizim ayak parmak ucumu geçmeyecek. Bu yanlış, bu olmayacak. Tamam mı hanımlar? Evet. İstersen ellerini başında tut. İster serbest tut, belinde tut. Hiç önemli değil. 10 oldu. Son 5. Evet. Nefes alıp vermeyi unutma. Doğal. Doğal halinde nefes alıp veriyorsun. Son 3. 2. Son bir tane. Ve bıraktım. Şimdi squat. 30 saniye boyunca squat yapıyorum ve başladım. 10. Pardon, saymıyorduk 30 saniye. Kaç saniyemiz kaldı? Meloş. Daha var sanırım.
5, 4, 3, 2, 1.
Ve bıraktım. Biraz salladıktan sonra şimdi geçiyorum diğer hareketlerime. Evet. Ters plank pozisyonundayım. Sağ ayağım önde. Uzat çek yapacağım sürekli. Tam 50 tane ve başladım. Tempolu bir şekilde. 10, 20, 30, 40. Haydi bırakma. 9, 8, 2, 1. Ve bıraktım. Çok güzel, yanlış olması lazım. Masajımı yaptım. Ve diğer bacaktayım. Hazır, aynı hareket. 50 tane. Ve başladım. 20. Hoş geldin çakalım. 30. Yine başladı benim etimi yemeye. Son 10. 9. Her yeri zaten delik deşik yapmışsın. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ve bıraktım. Çok güzel. Ne oldu aşkım? Melisacığım, iyi misin? İkinci kalçaya geçiyorum. Neymiş? Bacak değiştirdim. Ve gergin bacak yukarıya 20 tane. Hazır. Başladım. Ver nefes. Ay! 10. 9. Bakın tempo çok güzel. 5, 4, 3, 2, 1. Kaldım orada ve bükülü diz yukarı. Hoppa. 10. 6, 7, 8, 9, 20. Çakalım. Bacak değiştirdim. Hazır. Başla. Ne yapıyor? <laughs> 10.
Ayağını yakalamaya çalışıyor.
Ama kafasına vurmam değil mi?
Yok. Çok yere indirmiyorsun ayağını.
İndireceğim de indiremiyorum. 7, 8, 9, 20 ve büktüm. Bükülü diz yukarıya. Bu arada kalça kasım sıkılı, unutma. 10. Son 10. 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Şimdi çok güzel bir iç bacak ve bitiriyorum. Yan yattım. Sıktım karnımı, sıktım kalçamı. Üstteki ayağımı öne aldım. Alttaki bacak. Yukarıya aşağı tam 20 tane ve başladım. İç bacak sorunu olanlar. Pantolon giydiğinizde hani böyle pantolonun o A kısmı, iç kısmı böyle çok yıpranır. Yırtılır ya. İşte onun için birebir bir egzersiz. Bu arada kaç oldu? 9. 10 saydım, doğru mu? Son 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kaldım yukarıda ve sıktım, presliyorum. Nefes. 4, 3, 2, 1, bırak. Diğer tarafa döndük. Gelebilir miyim aşkım oraya? Şimdi saçlarımla oynayacak kesin. Evet, üstteki bacağımı aldım. Buradan içeriden tutup sağlamlaştırabilirsiniz ve başladım. 10. Yakala. 7, 8, 9. Ah, tırnağa takıldı ve presliyoruz. Ah! Kurtardın mı? 4, 3, 2, 1 ve bıraktım. Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın.